YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün abi bilgisayar birlikte başta ve kapaklarından gördüğünüz üzere kanalımla ilgili, yani kanalımla ilgili kanalımın videolarını <laughs> gençler gerçekten video fikri bulamıyorum. Yani Farming'de kaç kere videosu çeksem izlenmiyor zaten. Yani kanalıma bakacağız bugün, yani kanalımın gidişatı hakkında falan konuşacağız. Ya video sıkıcı olabilir ama editle daha güzel bir hale getirmeye çalışacağım. Hadi bakalım başlayalım mı? Başlayalım. Başlayalım gençler. Şöyle bir kameramızı. Evet, geldik geldik. Sırada benim kanalın yeri. Neydi? Tabii ki de uzun kısa videolar neden az izleniyor? Şimdi kısa videolar biliyorsunuz, short videolar, yani onlar çok sikinize takılacak bir şey değil. 12 kişi izlemiş zaten, bunu siktir edin. Ben bunu öylesine atıyorum bunları. Yani shorts videolarım yok demeyin yani, 3 tane atmışım yeni. <laughs> Yeni de birisi 2 ay önce, birisi 1 ay önce, birisi de 3-4 hafta önce falan. Neyse işte kısa videolar zaten az izlenir. Ya çok da şey izleme. Bu 2300 izlenmiş. Yani şey sorusuna da gelirsek. <laughs> Yani soran yoktur ama ben de şimdi kendi kendime şizofreni olarak kanalımdan böyle YouTube kanalımdan beni belki şey kazanıyor, yani para mara kazanıyor olarak düşünüyorsanız hayır gençler. Şöyle buraları sansürleyeceğim. Tamam. Tamam, buraları sansürlememize gerek yok. Para kazanmaya tıklıyoruz. Şuradan size göstereyim, gördüğünüz gibi YouTube'da kazanç. Sonraki acaba kilitli şu an, gördün mü? Gelir elde etmeye başlayın diyor. Ben gelir melir almıyorum bunda. Zaten 215 abone. Bu en sonki gelir aşaması, yani gelir, yani hem kanalın birazcık da büyümesi için şey yapmamız lazım. 500 abone olmamız lazımmış. Yani böyle şey, yani adı neydi?
Konuş artık.
Katıl butonunun açılması için 500 abone falan olman lazımmış. Öyle bir şey yani. Biz 215 aboneyiz, daha çok var. Yolumuz çok bizim. Şöyle bir git amına koyayım sen. İşte böyle yani. Popüler diyelim, popüler. En popüler videolarımda burada shorts videolarımda en popüleri 2300 Hey Logic.
Hey Logic, kendine elektrik ver.
Teşekkürler canım.
Teşekkürler canım.
Logic yok gençler, artık Rampage var. Bu kameranın ayarıyla kim oynadı? Hangi gerizekalı oynadı? Amına sokacağım şunu. Ya en old videolarımdan birisi.
Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte güzel bir oyun oynuyoruz. Savaşıyorum diyelim.
Turkcell diye bir telefon vardı bir aralar, hatırlayanlar hatırlar. Baya baya eski bir telefon. O zaman o telefondan çekmiştim ben de.
B3.
B3.
Böyle bir oyun var arkadaşlar.
Ya kulağım niye kaşınıyor ya?
Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor. Çok güzel bir oyun.
Ya böyle işte ya, küçük küçük çektiğimiz videolar. Burada ilk yüklenende popüler videolarıma bakacağım. En çok izlenen videolarımdan birisi şu. Şu 4'ü herhalde, aynen. Bunlar 1000'den fazla izlenmiş videolarım. Birisi 1000'de kalmış. Şöyle bakayım, 2600. Dedeme Skoda Felicia aldık. Aracın motor bloğu çatlak çıktı. Şunu devam ettirelim mi gençler? BeamNG Drive en iyi iki markayı kapıştıralım. Kapıştırma videoları gelsin mi? Neyse sonra Broadway ile geziyoruz. 3 yani 3. bölüm. Araba hortum patlattı. 1700 lira cash on the table demişim. Tofaş Şahin 1.4 ile aldık. IE aldık. Araba dökülüyor falan. Böyle işte. My Car da güzel izlenmiş bu bölümü.
İşte de aynayı kapatıp açıyorduk.
34. bölümü.
Hala unutmamışım oyunu. <laughs>
Bu arada artık My Car gelirse de artık direksiyonla beraber gelecek, pedallarla beraber. Logitech'i bağlayacağım. Logitech'i de bunun pedallarıyla kullanacağım. Rampage'in. Öyle bir şey yaptım. Çok güzel oluyor bu arada. Artık Logitech manuel vites oldu. <laughs>
Bilmiyorsan söyleyeyim dedim. En sevdiğim sanatçı Emre Saltık'tı. Param da öğrensin, belki Emre Saltık'la bir edit yapar bana. Emre abimize de Allah rahmet eylesin.
Evet, Emre Saltık'tı ama yani şimdi Uygar Doğanay oldu. Ya tabi hemen değiştirmedim. Tabii ki de Emre abinin yeri de bende ayrı da yani. Yani boş yapılıyor falan. <laughs> Boş yaşam için çektim. Neyse. Benim en çok üzüldüğüm videolardan birisi. Neden biliyor musunuz? Video verdiğim emeğe göre çok az izlendi.
Kardeşime de YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün ne yapıyor? Bugün
Bu videonun 20 izlenme olasılığı yüzde kaç amına koyayım? Yani bu video çok güzeldi mesela. Şuradaki CapCut yazısı yüzünden mi izlenmedi acaba? Bu videonun belki CapCut yazısı olabilir bu sağ altta.
oynayacağız. Korku oyun oynayacağız yani gençler. <laughs> Spordan sonra böyle bir şey olur mu bilmiyorum.
Evet, götümden ter aka aka spor yapmıştım evin içinde.
Neyse hadi bakalım. Videoyu direkt atabilirim belki ya da edit de yapabilirim, bilmiyorum. Aa bak. Puh, PT gibi ya. Bu korku oyunu keşke tarafı bastım.
Böyleydi yani.
Heh.
Bu video güzeldi ama.
12
Bu video çok güzeldi. Ben açarım izlerim. Neyse. Sonra şöyle biraz daha bakayım. Az izlenen videolarıma bakayım. Az izlenen videolarım yok ki Allah'a şükür, siz de çok iyi izliyorsunuz. Valla elinize sağlık, gözlerinize sağlık. <laughs> Bu videoyu zaten yani çok da kaliteli bir video dedi açıkçası. Bu videoyu izlemediğiniz iyi oldu zaten.
acıdı.
35 izlenmiş.
Ay tamam. Bir git. Siktir git. Ay, la ayağını sokar. Sok o ayağını koparım. Karakter ayağı bıraksana. Lan ne oluyor? Bırakın lan beni. Dur dur tamam. Ben bunun ayağını keseceğim. Belli ben bunu. Bıraksana oğlum ayağımı. Heh, tamam.
<laughs> Bu oyun çok saçma bir oyundu.
Oğlum bak merhamet.
Oyunun bu arada şeyi var, demosu var ama benim Steam hesabı yok. Allah bin belasını versin ki yok ya. Üf, bir türlü bir kendime Steam hesabı yapamadım ya. Hep dayımınki, kuzenimkini kullanıyorum. Dayımınki ayrı da şimdi kuzenimkini kullanıyorum. Kendim özel hiçbir hesabım olmadı. Para veremiyorum ki amına koyayım hiçbir şeye. Bir tek Epic Games'e para verebiliyorum. O da ucuz diye yani TL diye. Epic Games'ten de gittim bir BeamNG Drive aldım. Neyse. Yeni arabam Renault Megane Scenic 1.5 RXT motor. Bu video güzel ama. Ya eskiden bir yıl önce diyorum da bu 2023 2024'müş pardon. Ama bu video çok güzel bu arada.
Orada senin ben amına koyayım değil mi? Geri geri git.
Oğlum zaten Logitech'le oynuyorsun. Logitech'in üstündeki tuşlarla gaz fren yapıyorsun. Yani onu kontrol etmek bir çileydi zaten. Yanıma birisinin... Ya oğlum siktir ya, yanımıza kimse gelmiyor ki zaten. Amına koyayım, biz kimiz ki? Daha dünkü bebe gibi gözüküyor zaten. 71 izlenmiş. Bak bu video çok iyi izlenmiş. Eskiden bu kadar fazla izlenmemişti. Çünkü bu videoya bayağı uğraşmıştım. Ya ona bakarsanız ben bütün videolarıma uğraşıyorum yani.
YouTube'un
Şey yani böyle siz sıkılmayın diye, yani takipçilerim sıkılmasın diye ortaya böyle eski mimlerden, eski şeylerden koyuyorum. Ya onlar da size göre komik olmuyor. Tabii yani şimdi ben gidip size 2020'nin ya da 2019 ya da 2018'in mimini koysam kimse gülmez. Ben bile gülmem açıkçası. Ama yani sizin yüzünüzde bir tebessüm oluşsa ne mutlu bana gerçekten. Bu videoyu izlerken de yüzünüzde bir tebessüm oluşuyorsa ne mutlu bana abiden.
YouTube'un en saçma
Ama o kamera neydi şimdi, dayıma verdim de o kamera. Acayip kötü kameraydı ya. Gitmişim 175 liraya aldım o kamerayı, 480 piksel. Belki kalitelidir diye anasın gibi çıktı. Baksana FPS'i bile bir. Benim şimdiki kameram 2K, çok güzel oldu amına koyayım. Vallahi hiç değiştirmeyeceğim.
YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün sizlerle birlikte versiyon indirdim. O da çok eski bir sürümmüş. Bir bakalım dedik. Hadi beraber inceleyelim kardeşim ya. Evet, oyun karşınızda. Şöyle bu oyun.
<clears throat>
Bu eski sürümü gençler, bayağı bir eski sürümü ama. Araba maraba alamıyorsun. Araba yok. Araba çalabiliyorsun sadece.
Ya tabi bazı videoları 2-3 dakika izleyelim.
Grafik ultra'da böyle mi acaba ya?
Kendi kanalıma tepki. Vay, tepki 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 yapalım mı? Tamam, tamamdır. Tepki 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 yapacağım. Nerede lan benim önceki çektiğim video? Aşağılarda olabilir. Şey vardı bir tane. Bunlar neden bu kadar azizlendi diye böyle bir profil fotoğrafım vardı. Profil demişim ya, kapak fotoğrafım vardı. BlueStacks'in amına koyayım. O zaman bu tişört, aa. Aynı tişört amına koyayım bakın. Aynı tişörtü giyiyormuşum o zaman.
A a a a a a a a a ayıp lan ananın amı. Ya cansın çen çen.
Ben nedense mikrofonun basını bayağı yükseltiyormuşum o zaman. Kendim herhalde şey zannediyordum. Jahrein falan böyle bağırırken aa diye böyle. <laughs>
Çen ha? Selamünaleyküm herkese. Bugün BlueStacks'in beni nasıl rezil ettiğini izleyeceksiniz. Hadi bakalım başlayalım. Belki diğer videolar, diğer çektiğim şeyleri de koyabilirim buraya. Yani diğer rezil olduğum yerleri de koyarım. Neyse hadi bakalım
Arkaya da Skoda Fabia koymuşum. Koymazsam olmaz o. Skoda olmaz. Olmazsa olmaz bizim kanalda.
başlayalım. İyi seyirler. YouTube'un ne saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün benim
Burada harbiden gençe sinir krizine girmiştim amına koyayım ya. Bu videoyu izlemek isterseniz aşağıdaki ya da sağ üstte butonunda i butonu var. Aa, bak tam üstte, pardon. Sizin sağınız şöyle. Şu tarafta tam şey var. İ buton işte, ona tıklarsanız direkt çıkar zaten. Ha şurada.
dediğim bu. Oyuncaklara dokunur ama yani çok da. Baba ananı sik.
What the fuck are Bu oyunu tekrar oynamayacağım. Hayır oynamayacağım. Benden istemem. Kız olarak oynarım bakın. Kız hayat yapabilir mi oyunda? İsteyenler varsa yorumlara yazsın diyeceğim de kimse yazmayacak. Bunu düşünmek bile zor. Neyse bak. Tepki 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 yapacağım bakalım. O zamanki Zafer, şimdiki Zafer. Aa bakın bu video. Az neymiş videonun başlığı? Az izlenen videolarımı izledim, tepki. Sonda çıldırdım.
YouTube'un ne saçma kanalına hoş geldiniz.
2024'te atmışım. Ben bu tişört var ya, Skoda'da diye almıştım, üstünde I love Skoda yazıyordu. Ama üst acayip böyle boldu. XXX large, sanki pezevenk bana dünyanın en iyi body'si 10 yıl body'ye gitmiş. Böyle kalıplı amına koyup sanki. Ananı sikeyim, gidiyordum ölüyordum. Neyse. Yani XX large niye alıyor? X large niye alıyorsun onu bile bilmiyorum. Ben daha spor kesim alıyorum artık. Eskisi gibi değilim. Ben spor kesim alıyorum artık.
Ben Zafer. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte kanalımın en az izlenmiş videolarına bakıyoruz.
Anca daraltıyor.
Umarım webcam kasmaz.
O zaman tabii kasmas umurumda değildi. Vücut <laughs> Hiç umurumda değildi o zamanlar yani. O zamanlar sikerim hayat zaten tekvandoya gidiyoruz. Yani böyleydim o zamanlar.
Umarım webcam donmaz. Bu videoyu ikinci çekişim. İnşallah bir şey olmaz. Valla söve söve çekerim ben bu videoyu artık. Neyse hadi bakalım. Başlayalım mı? Başlayalım. Bu arada böyle yani eskiden çektiğim oyun serilerinin devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Yorum yapacaksınız ya. Klavyenizin olduğunu düşünüyorum. Bak şu klavyenin olduğunu düşünüyorum. Bu klavye bak. Bununla yazıyorsun. Bununla yorum yazıyorsun. Bak böyle yazıyorum.
Şimdiki klavyem halt yemiş amına koyayım. Halini görüyor musunuz? Bunu aldım. Zaten biliyorsunuzdur Q-Bart diye. Gençler klavye güzeldi. Bazenleri ipnelikler yapıyor. Dırıt dırıt yapıyor anca.
Bak. Böyle yazıyorsun ya, ne var ki amına koyayım. Bak bu mouse.
Öyle mi yazıyorum?
Bununla tıklayıp abone olabiliyorsun ya. Canını ver demiyorum ki kardeşim. Abone ol şu kanalda bir yükselek artık yeter. Bıktık ya valla. Bir değişiklik olsun, bıktık.
Gençler soy.
Neyse evet. Başlayalım başlayalım.
Benim profil <laughs> öyle amına koyayım, profile bak. <laughs> Profile bak amına koyayım.
<laughs> Şöyle başlayalım. En az izlenen videoları izleyeceğiz. En az dediğim yani 20, 30, 40, 50, 60. Onlara bakıyoruz. 22 izlenmiş.
Bir saniye gençler.
3. bölüm.
Acayip ne kasıyormuş la o. Aa doğru, ben telefonu kullanıyordum webcam olarak. Bu arada gençler şu an benim izlediğim video kasıyor. Yani bakın. Benim videoma gayet akıcı. Ben diye monitöre geçtim bakın. Gayet akıcı bir video. Video şu an acayip bir derecede kasıyor.
Kodlamaya aşırı yüklendi. Sikeyim kodlaman.
Yani şey de olabilir. Benim videolarda baya böyle moralim böyle düşük oluyor. Bakın gözlerimden şöyle gördüğünüz gibi anlarsınız, böyle oluyor. Bakın yani gözlerim böyle düşüyor, bir şey oluyor. O neden oluyor diye sıcaktan ya da oturduğum yerde götüm terliyor, size öyle video çekiyorum. Balkonu açamıyorum. Neden? Çünkü dışarıya ses gittiğini ben de biliyorum. Bağırıyorum gençler, mesela korku oyunu oynayacağım. Aa diye bağırıyorum
Selamünaleyküm.
böyle. Yani gecenin köründe çekiyorum bir de videoları artık, yani 3 ay tatildeyiz. Yani bitti tabii, Eylül'e girdik de. 3 ay tatilimiz bitti ve vay amına koyayım nerede bitti neyse. İşte o zaman balkonu kapatmasam da dışarıdaki insanlar ya da evinde oturan insanlar rahatsız olacak. Yani biliyorsunuz ben öyle bağıran birisiyim, korku oyunlarında bayağı korkan birisiyim. Çok boş yaptım. Video izleyelim, siktirip gidelim amına koyayım. Ha bu küfür meselesini de çözeceğim. Büyük ihtimal bundan sonra videolarda sansür olacak.
Onda bile ne kodumun şeyi.
Bir saniye, ben bu Atlas videoma bakabilir miyim? Nasılmış acaba, bir bakayım. Bakamazsın diyenler duyar gibi. Niye öyle dedin? Hı? Söyle bana. Bakacağım. Senin inadına bakacağım. Ben sürekli format atan birisiyim bilgisayara. Çok malım ya.
Bismillah. Evet, YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz bugün? Atlas Whisper oynuyoruz. Evet, hadi bakalım başlayalım.
<laughs> Oğlum eski Zafer yeni Zafer amına koyayım. 2020 bak kaçmış bu? Bir yıl önce diyor. 2000 bak 1 Eylül 2023. 1 Eylül 2025 ananı sikeyim. Oha.
Hadi bakalım new game diyoruz. Bu arada böyle daha fazla oyunları istiyorsanız bir like'ınızı alırım. Hadi bakalım başlayalım. Ne diyor burada? Böyle bir şey bir şey. Neyse hadi bakalım başlayalım. Çok mutluyuz.
O zamanlar herhalde 9'a yeni geçtim.
705.
Lan şimdi 11. sınıf oldum.
Kulaklığımı çok seviyorum.
Kulaklığını seviyorsun. O kulaklığın mikrofon direkt bozuldu amına koyayım. Senin ben kafa. Gerçi o zamanlar yeni almıştım herhalde. 2023 yılı, evet doğru.
Kulaklık can ya. Biliyor musun?
Bu kulaklık daha can.
Alırsanız bak kulaklık 700'lerden
Alacaksan Havit al. Alacaksan Havit al. En iyi ucuz ve oyuncu kulaklığı. <laughs>
düşünün yani. KRGM 700'lerden düşünün. Onlar daha kaliteli oluyor. Mesela
Kaliteli. Amına koyayım, daha bir yıl geçmeden o mikrofonu direkt cortladık. Abiden diyor bak, kutusundayken mikrofon cortladı, bitti.
bu. Yani size benden sonra bir tavsiye. Abi tavsiyesi.
Abi tavsiyesi.
O sırada 14 yaşında olacak elime.
Abi tavsiyesi ne demek amına koyayım? Neyin kafası bu?
Man, yaş önemli değil. Abi değil, bir şey değil. Bir şey
Yaş önemli değil, abi diyeyim bir şey.
Ya siktir git dedim, amına koyarım seni.
Gençler siz bana ne derseniz deyin. Ben size saygı duyarım ama yani kötü şeyler demeyin. Yine de yani abi deyin tamam da yani ben 17 yaşındayım, 16 yaşındayım. Yaşında olan adamlar bana abi demesin lütfen. Çok toksikleşiyorum. Lütfen bakın bana yani yaşımdayken abi demeyin. Zafer deyin, Zifo deyin, benim lakabım Zifo. Zifo da diyebilirsiniz.
değil. Kardeş dudağında bir şey kalmış. Ararla.
O zamanlar nasıl mutluymuşum lan ben?
Kardeş.
Tabii oğlum. Da o zamanlar kaç? 14 yaşında falanım, 15 yaşında falanım.
Bu arada KRG 705'te ilk defa bir video. Size de her gün bundan video gelecek. Her yıl, her gün. Zaten biliyorsunuz artık. Aha geldik.
Bu arada çektiğim video kasmıyor.
Uuu.
İzlediğim video kasıyor.
Güzelmiş.
Yani o zamanlarda işlemcim i5 6500 müydü? Değildi. Pentium'du herhalde ya. Daha sistemi toparlamamıştım o zamanlar. Neyse. Şöyle bir bakalım. Whistleblower bak. Whistleblower. Outlast Whistleblower videoları. Bu videolar da çok güzel. İki bölüm, iki bölüm bakın. Bu neden iki bölüm? Çünkü diğer bölümler beni bekliyor. Ve kaç bir saniye? Oo! 5 Eylül 2024'te çekmişim amına koyayım. Okullar daha başlamadan kaç? O zaman adam 8 Eylül'de başlamıştı. He, 8 Eylül'de başlamıştı. 6, 7, 8, 3 gün önce. Yok lan 11'de başlamıştı. Oğlum 2024'te biz kaçta başladık lan okula? Hayır lan, sınıf olarak değil. Normal şey olarak, gün olarak. 11 Eylül mü, 8 Eylül mü? E tamam, sen öyle diyorsan öyledir. Ben iyice şizofren oldum. Kimse benimle konuşmuyor. İzlerken böyle. Puh, ne diyor lan? Öyle yani. Bu Whistleblower da çok güzel.
YouTube'un ne saçma kanalına hoş geldiniz.
La şu bası bir indir amına koyayım önce.
Ben Zafer.
Ben Ömer.
Ben Ömer.
Bugün Ömer kankamla beraber ikinci bölümünü çekiyoruz Whistleblower'ın.
Daha demin Ömer aradı bu arada.
Evet dedik, bugün işini yarına bırakmayalım.
Ömer'le bir seri daha yapmayı düşünüyoruz. Outlast 2 çekeceğiz. Ama o yanımda olmayacak. O yayından izleyecek. Ben yayın açacağım ona. Oradan izleyecek. Hadi bakalım. Güzel olur inşallah.
Hoş geldiniz, buyurun. Buyur baba, gel Adana kebap ye.
<laughs>
Hadi bakalım.
Gene o testere.
Aynen o iyi bine.
Outlast 2 sararsa çekeceğim.
Orada ne batarya varmış lan. Adamdaki batarya galiba sınırsız kanka.
Birden bakalım. Bir nasıl olmuş? Bir nasıl? Aa hayır, RX 550 mi varmış o zamanlar?
İşte dedim direksiyon bağlanmasın diye.
Kötü bir ekran kartı değil ama gerçekten gençler yokluk da iyi de çok da iyi değil yani.
Tamam. Selamünaleyküm.
They've paged for you 3 times already.
AMD alınmaz.
There's something urgent at the engine. What are you doing in here?
Kontrol odası, motor kontrol bir şey bir şey dedi.
Dayında 7000 serisi AMD Radeon vardı. Direkt bozuldu amına koyayım. Sonra adam Nvidia'ya geçti. 1070 Ti'ye 8 GB. Yani AMD alınmaz ya. Ben artık
YouTube'un ne saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer.
Ben Ömer.
AMD'den soğudum ya. Ben Nvidia kullanıyorum artık. 1650 Super aldım. 4 GB'lık güzel bir ekran kartı. Her oyunu açıyor Allah'a şükür şimdilik. Sadece şey kaldı, işlemci. Neyse, çok boş yaptık. Videomuz kaç? 21 dakika olmuş. Biraz daha bakalım, saçma oyunlar diye bir serim vardı benim ya.
YouTube'un ne saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer bugün ve bugün sizlerle birlikte
Bu seriyi devam ettirelim mi?
güzel bu. Modern Taxi Driver.
Yorum. Ya da like.
Uf, çok güzel modernliğine bak.
Like. 3 like bak. Bu videoya bak. Like sınırlaması getiriyorum. 2 like değil. 5 like gelirse saçma oyunlar serisinin devamı geliyor. Evet. Bunu yapacağım.
Klavyeyle oynayacağız. NOS var mı NOS?
Uf, Need for Speed Underground 2, uf.
Bu video da az izlenmiş lan, 45 izlenmiş.
Uy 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 uy. Gördüğünüz gibi Nissan 350
Üzerinden bir yıl geçmiş.
BMW M3 GTI. Kardeş. Şöyle bir basalım.
Benim videolarım neden hep okul varken 2 Ocak'ta çekmişim.
Müşteri lazım.
Okul varken ve daha yılbaşına girmemişiz. 2025'e girmemişiz daha. Ya biz daha 2026'ya da girmeyeceğiz. Benim kafa gitmiş iyicene ya.
YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Neden burada başlattım
17 17 17 12 2024, 2025'e girecekmişiz.
bilmiyorum. Bugün sizlerle birlikte Sarı Dolar Edition oyunu oynuyoruz. Bu direkt öldü. Yok.
Amına sok.
Ne diyor oğlum? Git oğlum, ben bunun önünden geçmem.
Bu oyunu niye oynuyorum ben ya?
YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer.
<laughs> Şunu devam ettireceğim. Sıfırdan başlangıç diye. Retail Company Simulator, tabii şu Steam'i ayar edersem. MiSide'ı bir tane video zaten. MiSide'de bir tane olur yani. İki kere 3 saatlik oyunu bitirmek mi zor? 2,5 saatte bitirmişim zaten. Neyi göstereceksin? Ya abicim sen neredesin ya? Zafer İzmi. Sen neredesin ya? Gel bir kanalına bakacağım. Bak söz diyorum sana, kanalına bakacağım. Beni ne kadar takip eden varsa gerçekten kanalına bakacağım. Çok saçma bir şey ama yine de çok <laughs> sevdiğim şey. <laughs> Yani abi dedim sen Offense Gaming 47 42 68, bu kardeşimiz mi artık abimiz midir bilmiyorum, şu anlık yaşını bilmiyorum ama tahminen herhalde 15-16 yaşlarında vardır. Zaferiz bugün okulda arkadaşlarla Granny videosu açacaktım. Çok iyi izleyecektik. Aramaya fazychorp yazdım. Zafer Gaming yazdım. Çıkmadı. Bayağı uğraştım. En sonunda vazgeçtik. Başka bir şey izledik. Meğer kanalın adını kısaltmışsın. Ben ne demişim? Evet ya, öyle zor çıkıyordum. Cansın yarın izlet demişim. Benim bu Granny videom nedense çok tuttu ya. <laughs> Benim yani hiç düşüneceğim kadar öyle tutacağını düşünmezdim ama bayağı tutuldu. Herhalde ben o Granny videosunu çekeceğim. İkinci bölümünü yani Granny 2'yi çekeceğim. Ya da kaçış olarak yani onda kaçamamıştık. Gene kaçarız ya, bilmiyorum ya. Belki kaçarız, bir daha çekerim ya, sıkıntı yok. Ama bu sefer tam sürüm yapacağım. Aa oyun bu. Aa bak bu. 8 like almış lan.
Şu an var ya şaşkınlıklar içerisindeyim. Kadını vuramadım ama kadın öldü.
O zamanlar da RX 550'm vardı.
Neyse siktir et amına koyayım. Bizim de istediğimiz buydu zaten. Aşağıdaki kapıyı biz nasıl açacağız? Şu kanalizasyonun.
Emirhan Kuri ne alaka? Neyse doğru, bu Granny videosu olduğunu unutmayalım. <laughs> Burada işin pirinden bahsediyoruz.
Abartma amına koyayım.
Emirhan Kuruyoğlu. <laughs> Buradan Emirhan abimize söyle izlenmiş. Dostum kimse bir saatlik boş bir videoyu izlemez maalesef. YouTube algoritmasına uygun davranman lazım. Tamam. Anlıyorum, bir şey diyeceğim ama ben çok büyük bir linç yiyeceğimi düşünüyorum ve hiçbir şey demeyeceğim. Amına koyayım. Baki Kertenkele de küfür ediyor.
Ya siktir git dedim, amına koyarım seni.
Acaba küfürden dolayı demiyor mu? Şu videom 26 izlenmiş. Bakalım birkaç gün geçsin aradan.
Yozgat kanka hiçbir şey olmadı ki. Ya Kayseri'li oldu ya da Osmaniye. Osmaniye.
Neyse. İşte bu. Bu videoyu izlemeyi unutmayın bu arada. İ'ye koyacağım. İ'ye koyacağım. Sağ üstte kartlarda çıkacak. Oradan bakabilirsiniz. İzleyin gençler. Videolarımı izlemeden geçmeyin. Gerçekten çok güzel videolar olduğunu düşünüyorum. Yani öyle direkt egolu gibi direkt güzel <laughs> demiyorum yani. Benim gene kafa 1 milyon oldu. Ben kapatayım en iyisi videoyu. Şu Drive San Francisco'nun ikinci bölümü uzun video böyle. Uzun bir arada sonra.
YouTube'un
Yani derseniz bir daha çeker misin? Hayır, çekmem gençler. Ben bunu bir daha çekmem. Yani sizin de sıkılmanızı istemiyorum zaten. Aynı oyunu. Sıfırdan tekrar, sıfırdan tekrar, sıfırdan tekrar. Siktir diyedin adam.
en saçma kanalına hoş hoş hoş.
Yani şey gibi neydi? Heh. Ne hocaydı lan? İşte o hoca gibi ya siktirsin amına koyayım diye
Ya siktir git dedim, amına koyarım seni.
böyle şey yaparım. Bir tane hoca vardı lan. Ya oğlum sporcu hoca vardı ya bir tane. Hakan hoca, Hakan Yar ne? Hakan Yar ne alaka? Amına koyayım neydi lan?
Ya dedim bunu uygun bir şey yapalım. Dedi ya abi 1000 lira istiyoruz zaten dedi amına koyayım. Böyle bir baktım karıya, senin ananı
Neyse siktir et işte o hoca amına koyayım. Görüşürüz bay bay falan demişim. 2005'in ilk sohbet videosu aslında son olacaktı ama
Oradan bari izleyin de.
2020, 2025 <laughs> olarak okudum şurayı. 225 görüntüleme almış. 2025 ilk sohbet videosu aslında son olacaktı ama 1 Ocak 2025. Tamam lan, 2026'ya da böyle gireceğim. 1 Ocak 2026'da gideceğim, sohbet videosu çekeceğim. Amına koyayım. Okul gitme sokmazsa tabii.
Bari bize de
At kafasına ne oldu? Arcane anlatıyor. Bunu ben kaç kere izledim ama. At kafası sıkıldı bıraktı yani, bu kadar basit yani, sıkıldı bıraktı adam. Ya da başka işlerle şu an evlendi, çocuk sahibi oldu ben.
Kimsenin hayatı umurumuzda olmaz yani. Hayat ne yaşıyorsa yaşasın adam. Yani başına bir şey gelmesin yeter bize, değil mi gençler? Neyse hadi görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Böyle videodan daha fazlası istiyorsanız belirtebilirsiniz. Görüşürüz, bay bay. Gene 28 dakikalık videoda ama bu sefer sıkıcı bir video olmamıştır inşallah. Sıkılmamışsınızdır. Şöyle bir kamerayı büyütelim gençler. Büyüt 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 büyüt. Hop. Giga chat gibi girdim ortaya. Neyse görüşürüz, bay bay. Like at. Pay pay. Like atmadığını görüyorum. Seni bulacağım ve
Ya siktir git dedim, amına koyarım seni.
like at. Ya da abone ol. İkisinden birisini yap. Yoksa videoyu 40 dakika yaparım, böyle bakarım. Yaparım. Yaparım. Acımam. Hemen aşağıdan like ve namına koyayım. Like atıyorsun ve abone oluyorsun. Oluyorsun. Bak daha bıyıklarımı kesmedim. Bana ne diyenini duyar gibiyim. Bana ne demeyeceksin. Bak Türkçem bozuldu. Dilimi sikeceğim abi, dilimi sikeceğim. Hadi görüşürüz.